Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Kıymetli misafirler, Miraç Kandili programımıza hoş geldiniz. Bizleri bu mübarek gecede, bu mabedin çatısı altında aynı imanla bir araya getiren Rabbimize hamdü senalar olsun. Sahibül Mi'raç olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve bütün peygamberlere salatu selam olsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Kelime anlamı olarak İsra, gece yürüyüşü, gece yolculuk etmek, Miraç ise yükselmek, yükseğe çıkmak anlamlarına gelmektedir. İsra ve Miraç hadisesi Efendimizin peygamberliğinin 12. yılında Mekke'de vuku bulmuştur. Hazreti Peygamber Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ata benzer beyaz bir cennet bineği olan Burak ile geldi. Orada içlerinde Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim'in de bulunduğu peygamberler topluluğu kendisini karşıladı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu peygamberlere imam olarak bunlara iki rekat namaz kıldırdı. Daha sonra Efendimiz'e iki kap getirildi. Kabın birinde şarap, diğerinde süt vardı. Bunlardan hangisini istersen al denildi. Peygamberimiz sütü seçti. Cebrail aleyhisselam peygamberimize sen fıtratı seçtin. Eğer sen şarabı almış olsaydın senden sonra ümmetin azardı. Sütü tercih etmekle sen de fıtrata yöneltildin, ümmetin de fıtrata yöneltildi. Şarap size haram kılındı dedi. Semanın bütün tabakalarına uğradı. Sırasıyla yedi sema tabakalarında bulunan Hazreti Adem, Hazreti Yahya, Hazreti İbrahim ve Hazreti İbrahim gibi peygamberlerle görüştü. Onlar kendisine hoş geldin dediler, tebrik ettiler. Sonra her gün 70.000 meleğin ziyaret ettiği Beytül Ma'mur'u ziyaret etti. Bundan sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam ile birlikte Sidretül Muntaha'ya geldiler. Cebrail aleyhisselam peygamberimizi yukarı götüre götüre nihayet kaza ve kaderi yazan kalemlerin cızırtılarını işitecek kadar yüksek bir yere çıkarıldı.
Peygamberimiz cennetten yemyeşil bir refrefin birden ufku kapladığını gördü. Peygamberimiz onun üzerine oturdu. Cebrail aleyhisselam Peygamberimizden ayrıldı. Peygamberimiz aziz ve cabbar olan Rabbine yükseltilip yaklaştırıldı. Yüce Rabbinin "Korkma ya Muhammed, yaklaş" buyruğunu işitmeye başladı. Nihayet hiçbir kimsenin ve hiçbir zaman erişememiş olduğu yakınlık makamına, ilahi kabule, ilahi ikram ve ihsana nail oldu. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz "Ben yüce Rabbimi gördüm" buyurmuştur. Peygamberimiz Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a selam yerine bütün mahlukatın ibadetlerini hediye etmiştir. Efendimizin Cenab-ı Hak ile olan bu konuşması bütün müminlerin miracı olan namazlarında okudukları Ettehiyyatu'nun sözlerinden oluşmaktadır. Peygamberimize Miraç mülakatı sonunda şu üç şey verildi. 50 vakit namaz sevabına denk 5 vakit namaz. Amener Resulü olarak bilinen Bakara suresinin son iki ayeti. Peygamberimizin ümmetinden olup da Allah'a şirk koşmayanlardan büyük günahların bağışlanacağı. Kıymetli misafirler, İsra ve Miraç topraklarına karşı sorumluluklarımızı unutmamamız gerekiyor. Bugün İsra ve Miraç toprakları, Peygamberimizin miracına şahitlik eden Mescid-i Aksa, Siyonist zalimlerin işgali altında. Mescid-i Aksa zalimlerin işgali altındayken kendimizi rahat hissetmemiz mümkün olamaz. Bizler şu anda miracın rahmet yüklü esintilerini yaşıyoruz. Ama miracın şahidi olan Mescid-i Aksa mahzun, Kudüs işgal altında, Gazze kan ağlıyor. Siyonist işgalci zalimlerin tüm dünyanın gözü önünde Filistinli kardeşlerimize soykırım uyguluyor. Onları açlık ve susuzluğa mahkum bırakarak vatanlarından göç etmeye zorluyor. Hastanelerde tedavi gören hastaları bile zalimce katlediyor. Onlara hiçbir şekilde hayat hakkı tanımıyor. Peygamberimiz yüreğimizin Kudüs ve Mescid-i Aksa ile çarpmasını, her zaman oraya sahip çıkmamızı emretmiştir. Ve bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır: Gidin ve Mescid-i Aksa'da namaz kılın. Şayet gidemez ve orada namaz kılamazsanız oranın kandillerini aydınlatacak yağ gönderin. Öyleyse kardeşlerimize en azından dua ve yardım desteğimizi sürdürelim. En önemlisi de zalimlere ve destekçilerine karşı boykota devam edelim.
Bu mübarek Miraç kandilini idrak ederken Rabbimizden niyazımız odur ki evvela Müslümanlara Mescid-i Aksa'ya sahip çıkma şuuru versin.
Amin.
Birlik ve beraberlik içinde Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs-ü Şerif'i Siyonistlerin işgalinden kurtaracak güç ve iradeyi nasip etsin.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.